Kerimciğim merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Bugün aslında temelde Türkçe olan iki kelimeyi çalıştım.
Hı hı. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Hangi iki kelime bunlar?
Başlayalım. Ben günümüzde gerek ülkeler arasında gerek fertler, bireyler arasında çok yaşanan savaş kelimesini ve belki de en çok ihtiyacımız olan barış kelimesini çalıştım. Bu iki kelimeyi birbirinden ayıramazdım çünkü biri yaraysa bir merheme ihtiyaç var.
Evet, doğru. Peki o zaman ilk önce yara olan savaştan bahsedelim. Sonra olumlu merhem olan barışa gelelim.
Savaş kelimesi Türkçedeki sav kelimesinden geliyor. Sav aslında söz demek. Dolayısıyla savaşmak da karşılıklı hareket bildirdiği için karşılıklı atışmak demek.
Hı hı.
Ben bu kelimeden şu kanaate geldim ki gerek ülkeler arasında gerek de insanlar arasında yaşanan savaşların sebebi benim sözüm senin sözünden daha iyi. Kısaca aslında burada.
Ben haklıyım.
Ben haklıyım, evet.
Hı hı.
Aynen.
Peki hakikaten ufkumuzu açan bir anlatım oldu bu ama sen yine de bize bir örnekle de anlatabilir misin?
Tabii tasavvufi bir örnekle yaklaşmak istedim konuya.
Olur. Ne güzel olur.
Elimizdeki bir kahve fincanı malum. Ve ben sana soruyorum, diyorum ki Gamze, bu fincanın kulpu ne tarafta?
Ben sol diyorum.
Tabii haliyle ben de sağ diyeceğim. Ve büyük ölçüde savaşların birçoğu bundan dolayı çıkıyor. Sen çünkü kendin açından baktığın zaman o yönü söylüyorsun. Ben ise bu yönü söylüyorum. İkimiz de haklıyız. Bunu anca tasavvufi gözle ve yukarıdan bakabilecek bir kişi baktığı zaman ikimizin de haklı olduğunu görüp bize bunu söyleyebilir. Dolayısıyla aslında biraz da savaşların ne kadar mantıksız olduğunu buradan çıkartıyorum.
Kesinlikle. Peki savaşın merhemi olan barış, o ne anlama geliyor?
O çok enteresan çünkü aslında aklımıza gelmeyen bir kelimeden geliyor. Barış kelimesinin kökeni varmak kelimesinden geliyor. Eski Türklerde biz ona barmak diyorduk. Fakat ses değişimiyle beraber B ve V arasındaki ses değişimiyle varmak kelimesine karşılık geliyor. Bir yere vardığımız zaman ne olur? Orada var olmuş oluruz. Var olmak, varlık aynı kökten geliyor ama barışmak burada bir yere gitmek gibi anlaşılıyor. Dolayısıyla sanki arada bir irtibat yokmuş gibi. Aslında çok da güzel bir irtibat var. Barışmak karşılıklı bir şekilde gidip gelmek, irtibatı koparmamak ve bu şekilde küskünlüğü tamamen bitirmek üzerine kurulu.
Harika, bu hiç aklıma gelmezdi doğrusu.
Şöyle tasavvufi açıdan şöyle düşündüm. Kendi özüyle, yani hakikatiyle irtibatı koparmayan kişiler, yani tabiri caizse sık sık özlerine uğrayan kişiler kendileriyle barış halindedir. İçlerinde barışı tadanlar ise dışlarında kimseyle söz dalaşına girmezler.
O zaman barış kelimesi var olmak kökünden geldiğine göre Kendiyle barışık olan insanlar hakikatte var olanlar ama kendiyle barışık olmayan insanlar hakikatte var olamayıp söz dalaşına girip varlığını aslında ispat etmeye çalışanlar diyebilir miyiz? Bu çıkarım doğru olabilir mi?
Kesinlikle ben de bu şekilde anlıyorum. Ve sonuç olarak aslında savaşta, barışta kendi içimizde.
Harika bir anlatımdı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yeni bir yolculukta görüşmek üzere.